Evet sevgili dostlar, <clears throat> Samsun'dan iyi akşamlar dileyerek yeni bir yayına başlıyoruz. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından izleyen tüm dostlarımıza hayırlı akşamlar diliyoruz. Sevgiler, saygılar diyoruz. Evet arkadaşlar, yayın yapmak istemiyoruz ama biz yine açtık yayınımızı. Üzücü haberler var. Üzülüyorum. Mesela orman yangınları yüreğimizi yakıyor. Her tarafta en son Bursa'daki orman yangını haberleri canımı sıktı. Bahçeye kendimi attım. Bitkileri suladım arkadaşlar da. Size dedim hem suladım göstereyim hem de dedim size sohbet edeyim. Bu arada da <clears throat> İskenderun'da 1. Deniz Eğitim Alay Komutanlığı'nda iki askerimiz şehit, gıda zehirlenmesinden hayatlarını kaybettiler. Onlara da üzüldük. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım ailelerine sabırlar versin. Tabi ormanda da gidip giden canlarımız oldu. O şehitlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin diyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bahçeye bir girelim bakalım. Ben bunları suladım da ayağım da fazla çamur olmasın diyorum ama şöyle hem sizinle sohbet edelim hem de yarına gidelim. Bir bahçe videosu yapalım arkadaşlar bugün. <clears throat> Ben size dün memlekete çarşamba gittim. Orada çekimler yaptım. Bölümler halinde. Onlara bugün birini de atıyorum yine. Arkadaşlar bitkilerimize bile kontrol ediyoruz. Burada biberlerimiz var. Evet. Evet arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bitkilerimizi de görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle mısırlarımız da yavaş yavaş maşallah güzelleşmişler. Arkadaşlar böyle ara ara atıyorum ki her günde bitki videosu atmak istemiyorum size. Şöyle bitkilerimizi hep birlikte görelim. Şöyle arkadaşlar. Dedim size. <clears throat> Fasulyeleri baldızım topla dedi ya, ben nasıl toplayacağım bunları? Sen geldin gel topla. Burada fasulye var mı var mı bakayım. Kayıp la anam. Ha orada var. Arkadaşlar fasulyelerimiz de duraktan yanmışlar. Öbür taraftakiler görselim baştan da. Onlara da bir çare düşüneceğiz. Bilemiyorum. Arkadaşlar gerçekten bu hafta yani üzücü haberle kapatmış olduk. Niye? Yeğenimizi toprağa verdik. Halamızın oğluydu. Halam da oğlu da kızı da benim eşimle 4 ay arası var. 4 ay önce eşimi kaybettim. 4 ay sonra halamın kızını kaybettik. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım gani gani rahmet eylesin diye diyelim. Arkadaşlar burada da kabağı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Burada size gösteremedim arkadaşlar. Burada salatalık var mı? Evet şurada ufak var. Evet. Burada var mı? Burada var mı? Ha var, burada var arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bitkileri kontrol ederekten gidelim.
Arkadaşlar burada domateslerimi askıya almadım. Buna pişmanım. Bunları bir askıya alsam. Yarın bunları askıya alırsam iyi olacak. Burada soğanlarım var. Tohuma kaçmıştı. Bunlara da müdahale etmedim. Arkadaşlar böyle birlikte bahçemizde geziyoruz. Hem sizinle sohbet ediyoruz. Arkadaşlar orada domateslerimiz falan var. Bunları askıya almadık. Pişmanız. Tabi almamız lazımdı. Neyse onları ben yarın askıya alırsam iyi olur. Arkadaşlar kabaklarımızı da görüyorsunuz. Burada. Evet. Arkadaşlar bunu almaz salatalı ama o gün 3 tane vardı aldım. Aa bak bir tane daha var arkadaşlar burada. Evet görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Alman salatalım burada bir tane daha var. Evet arkadaşlar burada bir tane daha var. Bunu alayım arkadaşlar. Bunu alayım. Çünkü şimdi bana sorar. Bunu aldım. Cebime koydum. Arkadaşlar burada Alman salatalıklarımız böyle gelişiyorlar. Evet arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yerdeki de kabak. Şöyle kabaklarda geçelim. Şöyle mısırlarımızı da görelim. Arkadaşlar yayınımızı elimizden geldiği uzun tutacağız ama tabi tutabilirsek bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar mısırlarımızı görüyorsunuz. Ben bunlara suladım. Hepsine su verdim. Şöyle geçelim ağır ağır arkadaşlar. Şöyle görelim. Evet. Arkadaşlar burada da göründüğü gibi kavunlarımız var. Bakın içeri doğru gitmiş kavun. Bunlar kavun arkadaşlar. Yanında otlar var. Biraz tembellik var. Sıcakta da bir şey yapamıyor. Aslında şu saate çekip yapsam da iyi olur ama ot temizliği yapsam. Arkadaşlar burada da kavunlarım var. Bakın görüyorsunuz kavunlarımı. Evet arkadaşlar bunlar hep kavun. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi çiçekteler. Bunlar dökecekler yakında. Evet mısırlarımız böyle. Aralarda fasulyelerim var mı? Ona bakıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Fasulyelerimiz kartlaşmış. Tohuma kaçmışlar. Sıcağa bir şey dayanmıyor arkadaşlar. Sıcağa bir şey dayanmıyor. Bu fasulyeler özelliğini yitirdiler. Yani bunlar taze alıp yenseydi iyi olacaktı ama olsun arkadaşlar. En azından biz tohumlarını alırız. Seneye bir daha ekeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar evet burada da yine kavunlarımızı görüyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu akşama kısa bir yayın olarak açacağım arkadaşlar size de. Arkadaşlar şurada kabak var. Kabağımızı da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar fasulyelerimiz böyle bak. Bu hale aldılar. Evet arkadaşlar bakın bu da kabak. Bu kabağın hikayesini size daha önce anlatmıştım. Rahmetli eşimin bir akrabası verdi bunu bize. Ben de bunu devamlı suluyorum. Bu hale kadar geldi. Burada arkadaşlar böyle bitkilerimiz görüldüğü gibi.
Arkadaşlar bu da burada duruyor. Karalahana tohumu. Buraya koydum, dökülecek de onları alacağız şimdi. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz dediğim gibi artık özelliğini yitirmişler. Tohuma kaçmışlar. Bunları tohumlarını alacağız arkadaşlar. Dökülmeden diye düşünüyorum. Mısırlarımızı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet, fasulye de böyle. Yani fasulyeler diyeceğim arkadaşlar özelliğini yitirmişler. Şimdi tek çarem beni kurtaracak olan mısırlar var. Eğer mısırlar da olursa bakın arkadaşlar, mısırı görüyorsunuz. Evet. Çok güzel bir şekilde. Evet. Evet. Tek çare mısırlarım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da kavun karpuz falan var. Burada da <clears throat> kavun karpuz. Burada arkadaşlar. Bunları buraya diktim. İnşallah bunlar burada yol bulurlar diye düşünüyorum. Evet, burası olduğu gibi yanmış arkadaşlar. Bunların tohumlarını alacağız. Başka çaresi yok. Arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Bahçedeyiz. Bugün sulamasını yaptım bitkilerin. İmkan ölçüsünde yani elimizden geldiğince sulamayı yaptık. İnşallah kurtarırsak ne ala, kurtaramazsak bir şey yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Sen gördü bak yani bunları biz su, bunların derdi su. Su olsa bunlar coşarlar. Aşağı bakın patateslerimde durumu görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle size bahçemizden öz çekim yapalım arkadaşlar. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama bunu da açacağım akşama arkadaşlar, size birlikte sohbet ederiz diye. Akşamleyin bahçe konusunda arkadaşlar fazla tecrübe sahibi değilim. Bunu da söylüyorum size. Elimden geldiğince amatörce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha, kendimi burada tabiri caizse stresimi burada atıyorum arkadaşlar. Geliyorum buraya, bitkilerle konuşuyorum. Bitkiler derdimi anlatıyorum. Evet bakın burada gördüğünüz patateslerim var. İnşallah bunlar dökerler de hep birlikte görürüz diye umut ediyorum. Bilemiyorum ne düşünüyorsunuz, ne fikriniz var. Bana bu konuda da yorum yaparsanız sevinirim diye düşünüyorum. Söylüyorum da hatta. Arkadaşlar şimdi bir şey daha söyleyeyim size. Bazı kendini bilmezler yorum yapıyorlar. Ben mesela arkadaşlar yolda bir yol videosu çekiyorum. Şimdi adam diyor ki ya diyor sen diyor psikopat mısın diye, sen psikolojin bozuk sen galiba diyor. Efendim sen yol videosu niye çekiyorsun? Yani gezdiğin yerlerin yollarını niye çekiyorsun gibisine falan. Arkadaşlar bak ben yol videosu çekiyorsam memleketimin güzel manzaralı yerlerine seyir halindeyken çekiyorum, size atıyorum. Bazen barajın kenarından çekiyorum. Bazen derenin kenarından çekiyorum. Bazen gidiyorum mesela dağda, bayırda çekiyorum. Yani görüntünün güzel olan yerlerde elimden gelince görüntü almaya çalışıyorum. Ama bu şekilde de yorum yapılıyor ya, cahilce bir yorum. Ben buna üzülüyorum sadece. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim yani.
Hani bir yorum yaparken biraz yapıcı olun. Ben geç o yorumu kaldırdım orada da. Hani bilmiyorum yani bana göre kendi bilmezlik o kişi. O şekilde yorum yaptı diye düşünüyorum. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi bakın bitkilerimizin durumu da böyle. Şu anda 10 dakikalık bir yayınım oldu. Daha ne diyeyim arkadaşlar. Gerçekten bu bir hafta yorucu geçti benim bu hafta. Arkadaşlar domateslerimizi de gelin şöyle bunları kaldıracağız. Bakın. Aşağı bakın domateslerimiz. Evet arkadaşlar kızarmışlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet salatalığımız da orada büyümüşler. Bir tane vardı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben buradan bir daha döneyim. Size veda edeyim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Videolarımızı izleyin, beğeni yapın, yorum yapın. Eşinize, dostunuza kanalımı tavsiye edin, davet edin. Sizlerden bunu canı gönülden bekliyoruz. Noktada olsa bir yorum yapın arkadaşlar. Çünkü yorum yaptığınızda videomuzun izlendiğini, beğenildiğini, takip edildiğini herkes görecek ve YouTube'da onu algılayacak. Bize daha çok hak verecek. Orada yani videolarımız paylaşımda görülecek. Hani bunu sizden önemli rica ediyorum. Tekrar ben Samsun'da size iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta temennisinde bulunuyorum. Ülkeme huzur, barış, sağlık, sıhhat, afiyet olsun diyorum. Kazasız, belasız, orman yangınsız bir hafta diliyorum. Yani ülkemize artık böyle haberlerden kurtarmasını diliyorum Rabbimden. Bunu da size söylüyorum. Arkadaşlar şimdi başka da bir şey diyemiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyorum. Evet. Bay bay.